Merve bella bella. Sanki bella bella. Bella vallahi billah. Lacostos favela. Nasıl bir nakarat sence?
Descartes bile böyle bir filozofluğun altından kalkamazdı.
Şimdi senden şunu rica edeceğim. İlk satırı sen, ikinci satırı ben. Üçü sen, dördü ben okuyayım. Merve?
<clears throat> Bunları gönderen oynasın.
Yok, sadece nakaratı. Merve bella bella kısmını.
Heh. Merve bella bella.
Sanki bella bella.
Bella vallahi billah.
Lacostos favela. Şimdi olay şu. Abi bu nakarat hangi kafayla yazıldı ya? Merve bella bella diyor bir satırda. Alttakinde diyor ki sanki bella bella. Ya, güzel değil demeye getiriyor. Sonra ne diyor? Bella vallahi billahi diyor ya. Kesinlikle güzel diyor. Kendi kendine ikilemler yaşıyor. Bu bir hani ilginç bir durum var burada. Merve burada biraz ikilemler, çelişkiler yaşamış. Sonra da Lacostos favela diyor. Şimdi bunu mesela Lacoste 5 lira falan diyenler vardı. Ama bunun anlamına baktığın zaman favela varoş demek, gecekondu. Lacostos da harcama, maliyet. Şimdi gecekondu maliyeti, gecekondu harcaması hangi anlama çıkıyor sence bu?
Valla kendisi zaten vasıflı bir insan olsa zaten TikTok olmaz değil mi?
Şimdi varoştan gelmesine atıf mı yapıyor yani?
Yani kendisi varoş kesimden zaten. TikToker olmasından belli zaten. Vasıflı bir insan olsa TikToker'lık yapmaz. Gider kendi işini yapar. Bunu izleyen kesim de zaten varoş kesimi. Hani şuradan bacağını az bir şey çıkarsa zaten millet para yolluyor zaten yani. Bu şekilde para kazanan bir insan millete varoş diyor.
Abi şimdi varoş kesimden uzaklaşmak için ne var? Onu da sen açıkla. Nasıl evler var sen biliyorsun.
Ya benim de bizzat kaldığım bir ev var. Poseidon sahil evleri. Herkese tavsiye ederim gerçekten. Sahile <clears throat> 22 dakika. Otobüs durağına da arabayla 6 dakika. Gerçekten hani inanılmaz bir ev ve hani varoşlardan kesinlikle uzak. Böyle elit kesime hitap eden. Eğer kendinizi elit görüyorsanız Poseidon sahil evlerine gidebilirsiniz.
Yani arabasına benzin atamayacak adam da gelemiyor bu eve diyorsun. O kadar biz elitiz.
Yok abi ya. Ya abi sana şöyle söyleyeyim. Kayıt olurken o eve ayakkabına bile bakıyorlar. Eğer ayakkabın marka bir ayakkabı değilse ve saatinde pahalı bir kolunda pahalı bir saat yoksa kesinlikle giremezsin sen o eve.
Şarkı sözünde hep böyle Gucci, Chanel, Prada var mı bilmiyorum şu an, hatırlamıyorum da yani. Abi bu Jack şampanya şarkısını yazmasaydı, bu Maserati'leri falan bahsetmeseydi bu şarkıların önü açılmayacaktı o zaman. Herkes şimdi bu markaları kullanır olmuş.
Ya bir de şu söze bakar mısın Allah aşkına? Ojemin rengine bak. Bu işi bize bırak. Sür hadi Maserati, gecenin keyfine bak. Kolumda çantam. Fendi Chanel Vuitton gibi artı sokak podyum.
Neyse.
Yürüyorum manken gibi. Eğlenceli mis gibi. Gecelerimiz, gündüzleri siz, bu şehrin geceleri. Abi bu şarkıyı 13 yaşındaki yeğenime verseydim, eğer gel bana işte şarkı çıkartacağım, gel bana söz yaz deseydim, hani %100 eminim ki bunlardan çok daha iyi söz yazabilirdi yani.
Şimdi bak burada eğlenceli mis gibi derken herhalde Berfin Mis'e bir gönderme var. Berfin Mis de zannedersem Yağız isimli bir çocuğu seviyormuş, orası ayrı da. Şimdi bak ne diyor? Şimdi selamlar kahpe dostlara. Selamlar sahneden size. Kahpe dostlara selam. Burada ne demek şimdi bu? Bunların yanında bir eskiden çok sık takılan bir kız vardı. Yaren isimli. O kız bu klipte de yok şu an. Yani ona bir gönderme yapıldığı yönünde bir ilginç duyumlar var ortalarda piyasada dönen. Çünkü tüm Türkiye artık iflah olmaz bir şekilde bunu konuşuyor. Biz de 100K özel podcast olarak bunu konuştuğumuza göre bu artık Türkiye'nin konusu.
Ben de şunu açıklayayım millete.
Bu bir müjde mi? Bu şarkı bir müjde mi?
İşsiz muhabir arkadaşımın aldığı istihbaratlara göre gerçekten de o Yaren isimli kıza atıfta bulunmuş burada.
Şimdi bu şarkı neyin müjdesi? Türk müziğinin şahlanışının müjdesi aslında, bize dolar getirecek olan bu tarz şarkılar mı diyorsun?
Dış piyasaya <laughs> satılabilir mi abi bu şarkı? Bir satılması lazım yani eğer dolar getirecekse bir şekilde.
Bir şekilde itelenmesi mi lazım diyorsun?
Hani şarkı müjdeliyor ki ben diyor daha yeni, daha size o kadar çok sevdiğiniz gibi bu şarkıyı diyor. Daha size ne şarkılar çıkartacağım ben ya diyor.
Şimdi Poseidon sahil evlerinden havalimanına uzaklık ne kadar?
Taksiyle 8 dakika.
8 dakika yani ücret?
50 TL gibi bir şey.
Çok hızlı gidiyor o zaman.
Bayağı hızlı gider.
Abi Uber de kalktı artık ya. Ne yapacağız şimdi?
Abi <laughs> ne yapacaksın abi yani, siz ananız sizi hamileyken Uber'le mi götürdü hastaneye?
İyi mi oldu aslında diyorsun?
Yo, o vefakar taksiciler götürdü sizi. Bunu da unutmamak gerek. Yani o Uber'e oturdun, yaylana yaylana gittin. Ne oldu? Gittiğin yer mi değişti? Gene aynı yere gittin kardeşim.
Herkes ölüyor diyorsun. Peki. Abi yani taksici diyor ki bendeki koltukta yumuşak kardeşim, al sünger çek diyor ya.
Ama şöyle de bir şey var yani ıslakken de abi yağmur yağıyor, ıslanıyorsun, taksici almam diyor ya. Benim koltuğum ıslanacak şimdi de bilmem ne. Böyle taksici arkadaşlarımıza da hani atıfta bulunalım.
Sonra bunu diğer taksiciye söylüyorsun. Keşke plakasını alsaydın haysiyetsizin. Bizim şehrimizin taksilerini bok ediyor. Şimdi kaliteli pozlar altında Nike Air Force'lar. Hu. Herkese bu yakada poz ver. Her gün as odana poster. Şimdi sen her gün odana poster asarsan muhtemeldir ki kaç günde odanı tamamlarsın? Yani odanın tamamı kaç günde posterle dolar?
Yani şimdi normal bir evden mi bahsedeyim yoksa Poseidon sahil evlerinden mi? Şimdi <laughs> Poseidon sahil evleri bayağı geniş çünkü.
Önce Merve'nin evinden bahset.
Ferah ferah oturdu. <laughs>
O zaman şöyle bir kıyaslama yap. Varoş ve Poseidon arası. Yani Merve ve senin evin arasında bir ev <laughs> kıyaslaması yapmanı isteyeceğim.
Şimdi benim evi tamamen posterlesem ve poster başı 1 metrekare olsa bir yani bir büyük poster olursa 3 gün falan sürebilir.
Büyük poster sayalım.
Ama Merve arkadaşım
Bir dakika abi, her gün bir poster diyor.
her gün mü bir poster? Ha.
Sen 3 günde Merve'ninki biter belki.
Ha. Her gün bir poster diyorsan sen o zaman 20 gün falan sürer herhalde. Belki daha fazla. 30 gün de olabilir. Çünkü Poseidon evleri gerçekten çok geniştir.
Şimdi bak ben o evlere girdim, sen burada yalan söylüyorsun. Bir kere Merve'nin evi 20 gün sürer hadi. Asya posterler onun ufak olur. Ama Poseidon evleri ya büyük poster de alsan bir 40-50 gün sürer şimdi doğruya doğru.
Haklı olabilirsin yani. Çünkü ben her tarafı görmeye daha hani her yeri görmeye vaktim olmadı ki.
Sen artık kolay geliyor.
Eve girdim daha o kullandığım benim 5 oda yani daha kaç tane oda var. Hangisine gireyim ben doldurayım?
Sen daha hani böyle küçük kısmını gördüm diyorsun.
Ben daha küçük kısmında yaşıyorum zaten. Diğer kısmı ne yapacağım yani?
Abi küçük kısım dedin lan, ebeveyn banyosu 3 tane olur mu bir evde?
Abi yani bak beni de güldürüyorsun burada, yanlış bilgiler veriyorsun. 3 tane yok. O 7 tane oda var. Hatta 8 tane. 8 odada ebeveyn banyosu ve tuvaleti var. <laughs>
Çok ilgi çekici bir konuşma.
İnsanları yanlış bilgilendiriyorsun bak. Poseidon evleri tamamen 8 oda, 3 salon, 2 mutfak.
<laughs> 8 tane de balkonum var.
Oda başı bir balkon, evet. Hepsi istediği gibi balkondan çıkıp 8 farklı bölgeye bakabilir.
Anladım. Şimdi şarkı hakkında çok açıklayıcı şeyler yaptık. Bütün sahne buradalar. Üstümde Gucci ve Prada'lar. Aksiyon.
Ya abi sen onu bırak şimdi. Şimdi millet...
Bak bak paramı kıskanır budalalar diyor. Sen şimdi Poseidon evlerinde oturan biri olarak Merve'nin parasını kıskanıyor musun? Doğru söyle.
<clears throat> Ya ben şimdi elit bir kesim olduğum için yani bunun varoşun nesini kıskanayım. Bunun para dediği benim elimin kiri anasını satayım yani. Kaldı ki bu zaten sövdüğü kesimden para kazanan bir insan değil mi kardeşim? Yani sen hani ulan seni zaten besleyen o söven kesim zaten. Sen
Evet, zaten bak sonra yaladığını, pardon tükürdüğünü yalamış gibi olmuş. Paralar elimizin kiri ve temizlenmeli. Ha. Yani şöyle bir göz kırpıyor yine bak. Varoş'tan geldim. Elimin kiri para temizleyeceğim. Tekrar döneceğim yer orası benim. Çünkü TikTok dayanılacak bir platform değil. TikTok'tan bir şekilde ben düşeceğim diyor. Yine oraya geldiğimde beni kabul edin diyor.
sonra YouTube'a geçeceğim gibi bir şey de söyleyebilir. Yani çünkü biliyorsun TikToker'ların amacı aslında YouTuber olmak. Hani bu TikToker'ların hepsi zaten hani kendisine para yollayan halka söver.
Biliyorlar mı boş olduğunu TikTok'un?
Ama hani kürkçü dükkanı her zaman orası olduğu için bilirler yani.
Bu şey gibi mi? Kimdi ya bu? Ahmet Kural'la kim kavga ediyordu?
Sıla mı?
Sıla'nın bir canlı yayını vardı. Şimdi böyle yaptım diye de şey yapmasınlar. Cinsiyetçilik yaptığımı düşünmesinler. İsmi aklıma gelmedi. Şimdi Sıla Instagram canlı yayınında hani kapattım zannedip böyle çok ilginç hareketler yaptığı sonrasında açık olduğunu fark edince çok büyük bir şaşkınlık yaşadı ya. Şimdi sen diyorsun ki TikToker'lar da aslında kapattıktan sonra bunları izleyen kitleyle alay mı ediyor diyorsun.
Kesinlikle eder. Çünkü onlar da yaptıkları işin ne kadar saçma, vasıfsız bir iş olduğunu biliyorlar. Ama amaçları tabii oradaki böyle dangalos kesiminden para çalmak olduğu için hani biliyorsun yani sen orada seyirciyi ne kadar etkileyebilirsen o kadar kazanabilirsin.
Son olarak şunu soracağım. Jack şu an şampanya şarkısını yaptığı için pişman mıdır?
Bence kesinlikle değil. Çünkü hani belli ki birçok sanatçı kisvesi altında şarkı çıkartan insanlara bayağı bir örnek olmuş. Çünkü adamlar yazacak bir şey bulamamış, hep Jack'ten çalmışlar yani.
Ya Jack Türkiye'ye marka yargısını dağıtan adam mıdır?
Ya şimdi Jack'in şarkısında da aslında hani 100 tane marka sayıyor da şimdi o markaları gerçekten elit kesimi aşağılamak için mi sayıyor yoksa gerçekten de elit kesimi övmek için mi sayıyor? Şimdi ben onu bilmek lazım önce.
Abi artık diyor çabala boş. Yani her şey angarya yeter amına koyayım diyor, anladın mı?
Ya patlatacağım artık şampanya diyor. Kampanya falan da takip etmeyeceğim. En pahalı şampanya alacağım, patlatacağım oğlum diyor.
Evet yani diyorsun ki hani o sövüyor bütün markaları ama atıyorum bazı markaları da üstüne giymeden de klibi çekemiyorlar yani. Hani şey vardır ya, bir söz vardı hani bir rapçi söylüyordu. Ben bu kıyafeti almak zorundayım cebimde 5 kuruş para olsa bile diye. Kimdi o?
Şimdi bunu birçok kişi de söylüyor zaten. Mesela Asil'le Zenci de bunu söylemişti. O ne diyor da çıktıkları zaman. Cebimizde 5 kuruş para olmasa bile biz diyor bu güzel kıyafetleriyle çıkmak zorundayız diyor. Hani imaj olarak, hip hop imajı olarak.
Mesela bana o da çok saçma geliyor yani. Sen hani illa o kıyafeti giyerek mi sanatını sergileyebiliyorsun? Hani farklı bir tarzda bir şeyler giysen o sanatı yapamıyor musun yani?
İşte diyor ki bu bir kültür, kültürün tarzı da bu. Yani break dans da var, rap de var, grafiti de var. Hepsi ve bu giyiniş tarzı da var. Hepsi aslında bir kültür, o da hip hop kültürü.
Yani bilmiyorum, bizim Poseidon evlerinde hani üstüne ne giyersen giy istediğini söyleyebiliyorsun ya. Öyle de özgür bir yer.
Norm Ender aldı mı oradan yer?
Norm Ender'in vasfı yetmedi oraya ama.
O bile yetmiyor yani.
Yok yani yetmez abi.
Hangi rapçi yeter? Ceza gelebilir değil mi? Ceza hani ceza parasız bile verirler diye tahmin ediyorum ben oradan yani.
Ceza gelebilir. Cezaya reklam olsun millete elit kesme reklam falan filan diye işte bedavaya verebilirler ama şeye vermezler mesela. Neydi? Killa Hakan'a mesela yok, ona vermezler.
Yükselen ben değilim bak alçalan duvarlar deyip Poseidon'daki asansörün reklamını yapabilir mi sence?
Evet yani hatta güzel reklam yapabilir yani o şarkısıyla. Tutar. Unutmayalım. Sahil evlerine 22 kilometre. Poseidon sahil evleri.
Son lafın bu mu?
Son lafım bu değil. Özellikle bak hani site evlerinden aranması gereken nedir? 1. Otobüs durağına mesafesi. Çünkü sen 750 bin TL'ye gitmişsin o evi almışsın. Otobüs durağı nerede diye önemsiyorsun çünkü.
Bir dakika, 750 bin TL o evin 1+1'i. Sen kaça aldığını tekrar şimdi açıkça söylemen lazım.
Ya onu boş ver sen şimdi.
Neyse onu şeyler halleder değil mi?
Karıştırma o işleri sen ya.
Peki en yakın alışveriş merkezine kaç kilometreydi?
10 kilometre.
Bayağı yakınmış.
Yakın abi. Arabayla 10 kilometre sadece.
Başka ulaşım yok.
Ya şimdi de zaten alışveriş merkezi dibinde bilmem ne ses gürültü. Yok abi yani sessiz sedasız bir yerde oturuyorsun işte yani.
Şimdi bir de hani otobüs durağına da biraz mesafesi olması da iyi çünkü ve hani otobüs izbe yere yani şey oluyor böyle, elit insanlar otobüs görmek istemez abi. Ve zaten elit bir adam Direkt sitesinden çıktığı an arabayla çıkar. Tamam mı? Ve gider. Katlı otoparkta aşağı arabayı park eder. Hemen mekana gider. O ara
Şimdi sen zaten anlamadın galiba mevzu. Ben en başta ne dedim? Arabayla otobüs durağına 6 dakika dedim. Neden dedim? Çünkü uzak. Ne kadar uzak olursa o kadar iyi yani. Anladın mı?
o zaman tren miren metro falan yok diyorsun yani.
O otobüs o otobüs bekleyen iğrenç varoş kesimi biz ne yapacağız yani?
Görmek daha istemiyor.
Yok abi görme 6 dakika rahat edebiliyorsun yani. 6 dakika arabayla git görme.
Ama bir dakika şimdi 10 kilometre ötedeki AVM'ye gidince bayağı varoş kesimden insanla görüyorsun.
Tamam.
Orada bir insan şey mi oluyor böyle hani aa, onlar da yaşıyormuşa mı getiriyorsun? Onlar da varmış.
Ya girebiliyorsun ama şimdi bizim kesime çünkü orada Poseidon AVM'si de var.
Yani bir
Hani özel. Hani direkt siteye ait.
bunu söylemiyorsun yani hiç. Bunu niye bugüne kadar söylemiyorsun?
Bunu abi söylemedim çünkü hani çok da bizi o kadar da elit görmeyin.
Oğlum mason locası mı bu? Ne bu?
Sadece Poseidon sitelerine ait Poseidon AVM'si var. Yani bunu da söyleyeyim.
Bak bunun için gelecek insanlar çok olur.
Çok olur. Çünkü hiçbir şekilde hani sitenin dışında böyle pislik insanları görmüyorsun.
Ben şunu da öğrendim. Mesela turist gezmeye gelmiş falan bir şekilde Poseidon AVM'ye girmek isteyen isterse eğer 1000 lira veriyormuş. 6 saat takılabiliyormuş içeride. Doğru mu?
6 saat değil abi, 3 saat. Şimdi 3 saat bize Poseidon'a günde işte kaçta açılıyorsa kaçta kapanıyorsa o kadar gezebiliyorsun içinde.
1000 lira.
Ama atıyorum sen dışarıdan bir kesimsin. İstersen 100.000 TL teklif et gene alamazlar seni. Anladın mı? Yani turistlere yapıyorlar öyle. İlla yabancı olman lazım. Eğer bizim milletten varoşsan alamazlar.
Ya da şöyle ama ben adam 34 plaka gelmiş. Bunu alındığını gördüm ben şimdi yalan söyleme. Demek ki bu şey almıyor yani. Aynı şehirden almıyor. Özellikle. Ama bir de dışarıdan gelip de yine varoş olanı yine almıyor. Öyle de bir muhabbet var. Poseidon o açıdan çok önemli.
Bayağı karmaşık bir yapısı var evet. Yani <laughs> neden bu kadar karmaşık yapmışlar hiç anlamadım yani. Ama memnunum.
Memnunsun.
Otobüs durağına arabayla 6 dakika.
Poseidon Bella Bella mı?
Bella Bella çok güzel vallahi billah.
Şimdi Merve Bella Bella sanki Bella Bela deseydi daha mantıklı olurdu ama hani herhalde şunu düşündüler. Yani güzel bela tatlı laftır ama bela deyince ne olacak? Elanur akla gelecek. Çaldığımızı düşünebilirler falan diye herhalde bela yapmadılar. Ama olan zaten bir sürü şeyi çaldığını düşünüyor insanlar.
Peki bu arkadaşımız full ototune kullanmış ve ototune sesini hiçbir şekilde kurtarmamış. Hani Böyle daha da dayayıp böyle bir şeyler ototün böyle dayasaydı anca o zaman belki bir şekilde kapanabilirdi ama ya şimdi bizi millet eleştiriyor değil mi?
Abi
Hani sesiniz kötü, neden şarkı atıyorsunuz kardeşim buraya diye. Abi yani sen burada hani biz 760 kişiye şarkı atıyoruz tamam da abi bu kadın mesela milyonlara şarkı atıyor bu sesiyle. Onu ne diyeceksin?
Şimdi bak kaydı yapan Opirus Müzik'miş. Şimdi eleştirmek için demiyorum. Mix Mastering Buğra Kunt. Ya bu Buğra kardeşimizi biz bir gün Poseidon Müziğe alalım. Sitede Poseidon Müzik stüdyomuz var. Oraya bir alalım. Şu Opirus Müziğe nasıl müzik yapılır göstereyim. Çünkü bu böyle olmaz.
Yok abi de yok sıralamışlar işte söz müzik, beat, mix, mastering, kayıt, yönetmen, kurgu, prodüktör. Bu ne abi ben?
Abi
Ya ben bunun hepsini zaten tek bir telefonda ses kaydına tıklıyorum böyle. Hepsi zaten aynı kişi aynı işlevi yapmış oluyor zaten yani.
tekte alıyorsun kaydı şey gibi hani canlı yayınmış gibi.
Aynen öyle.
Şu an yaptığımız gibi.
Şu an yaptığımız gibi. Şu an mesela yaptığımız iş böyle telefondan ses kaydına basıyorsun. Aynı şu an. Aynı işlevde şu an bu şarkıyla. Ses anlamında.
Ya millet mesela gider kurgusunu yapar bilmem ne falan. Bak bizde yok.
Bizde yok çünkü biz hatasız konuşuyoruz genelde çünkü. Hatasız böyle hiç. Hatasız yok.
Hatasız kul olmaz ama ya. Şimdi mesela bu şarkı sözünü ben Atiye'nin babası yazsa çok daha güzel yazacağını düşünüyorum.
Atiye... Ha. <laughs>
Dondurma Dondurma şarkısını mesela babası yazmıştı.
Atiye. Evet. Gerçekten öyle yani. Ben bir an şeye gitti aklım. Netflix'teki Atiye'ye gitti de. Dedim ne alaka dedim sonra.
Netflix. Netflix'te çok ilginç şeyler oluyor.
Evet abi ben de anlamadım neler oluyor hiç. Oku.
Pedofili dizisi falan diye son 2 gündür Twitter'da gündeme geldi.
Hangi diziymiş o?
Dizi değil pardon, film. Minnoşlar. Bir Fransız filmi Mignons. Minnoşlar olarak Türkçe çevriliyor. Filmin açıklamasında da kız işte 11 yaşında bir kız zannedersem. Böyle twerk yarışmasına falan katılacak. Aile tabusunu yıkacakmış falan yani öyle bir açıklama var. Bayağı eleştirildi. Bilmiyorum ne olacak.
Vallahi 11 yaşında bir kız twerk yarışmasına katılıyor. Bu kadar saçma bir şey. Bu kadar saçma bir kurgu olabilir mi ya?
Ama bir şey diyeyim mi? Çok da saçma mı sence? TikTok'ta şu an kullanıcı kitlesi yaşı kaç ortalaması?
10'la 15 arası falan diyor herhalde muhtemelen.
Onların da çoğunun üyeliği var. Ve sağda solda büyük parklarda ben hep ilginç ilginç videolar çekildiklerini görüyorum yani. Şimdi burada mesela uluslararası camia hep bunu eleştiriyor. Ya bunu kullanan kitle 18'in altında bir kitle genelde. Ve bunlar ilerleyen dönemde kişilik haklarından nasıl faydalanacaklar ya da bu zaaf mı nasıl bir şey? Onu soruyor. Çünkü 18 yaş altı sonuçta bunlar daha reşit değiller. Ne yaptıklarının bilincinde değiller.
Bir de Amerika'daki gibi bizde de yasaklanırsa TikTok. Bu TikTok tayfanın tamamı YouTube'a doluşmaya başlayacak galiba muhtemelen.
Yani
Ve bekledikleri kazancı elde edemeyince ne yapacaklar acaba çok merak ediyorum.
YouTube'dan edemezsin o kazancı. O zaman ne olur? Instagram influencerlığına başlarlar. Ki çoğunda zaten Instagram'ında da çok yüksek takipçiler mevcut.
O zaman da Instagram hesabımı direkt sil butonuna basacağım.
Yani Poseidon evlerinde biraz daha mesela bu kesimden uzak yaşayabilirsin.
Yok abi, bize Poseidon sosyal medyamız bile var bizim. Orada takılıyoruz biz. Ne yapacağız?
İç at, iç at değil mi böyle?
Hiç abi, sadece Poseidon evlerinde oturabilenlerin kullanabildiği bir sosyal medya.
İç at ama mesela uydu fırlatılmış galiba. Değil mi?
Bize ait değil mi? Onu diyorsun.
Yani başka ülkelere falan gitsen bile o uydu vasıtasıyla aslında Poseidon'un internetine bağlanabiliyorsun.
Bizim siteye ait. Evet yani. Çünkü zaten hani ödenilen miktara bakınca hani kaç tane <laughs> var. O kadar parayla zaten uydu fırlatabilirler yani. Doğal.
Çok güzel. Başka söyleyeceğim bir şey var mı?
Başka söyleyeceğim bir şey yok. Poseidon evleri.